Yani bu doğru genel olarak. Yani sistemimiz çalışıyorsa, işimizi görüyorsa, yani heyecan aramaya gerek yok diye düşünüyoruz. Ancak gelecek olan devrimde, gelecek olan teknolojik değişimde bizim de bir ucundan tutup gerektiğinde onlarla aynı şekilde dönüşebilmemiz gerekiyor. Buna hazırlıklı olmamız gerekiyor ki açıkçası Türk halkı değişime çok açık. Yani genelde böyle kapalıymış gibi görünüyor ama yani birçok şeyi deneme konusunda gayet başarılıyız. Yani bu da bizim için değişimi kolaylaştırıyor. Ama yine de çalışan bir sistemi değiştirmek çok da kolay olmuyor. Bu durumda bu işi yapacak insanların, bizim gibi insanların bu işin faydasını ölçülebilir olarak ortaya koyması gerekiyor. Belki sizler de bu işi yapacaksınız. Bu işi yapacağınız zaman çiftçilerimize, değerli, kıymetli çiftçilerimize bu işten nasıl bir kazanç sağlayacağını, bu işi yaparken zorlukları ne olacağını, nelerle karşılaşacağını, bunun sonucunda nasıl bir fayda sağlayacağını ortaya koymak gerekiyor. Örnek vermek gerekirse, %30 su tasarrufu sağlasak mutlu olur mu? Mesela müdürüm size sorsam, çiftçi %30 daha az su harcasa bundan mutlu olur mu?
Yani çiftçinin şu an su harcamak çok fazla şeyinde değil yani.
Değil mi?
<laughs> Değil. Yani çiftçi için şu an değil ama olması gerekecek mi? Gerekecek. Yani bundan sonra olması gerekecek.
Evet, gerektiği zaman %30 daha az harcarsa bundan maddi olarak yeterli kazanç sağlarım düşüncesine sahip olacak mı?
İşte şu